Minecraft Fatihi şehrinde sakin bir geceydi. Herkes yatağında mışıl mışıl uyuyordu. Ama bir kişi hariç. Vampir Hanzo. Vampir Hanzo gece dışarıya çıkmış ve kendine av arıyordu. Çünkü kana susamıştı.
Ule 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 kan isteyeyim lo kan isteyeyim.
Tam o sırada kaslı Herobrine orman gezintisinden evine dönüyordu.
Oh be, doğayı çok seviyorum, gerçekten çok güzel. Arkadaşlar siz de doğayı seviyor musunuz? Sevenler hemen yoruma yazsın. Bir de sanki havada başıma bir bela gelecekmiş gibi bir his var. Sizce başıma bir bela gelecek mi? Bunu da yorumlara yazın. Bakalım ne düşünüyorsunuz? Ve tabii ki de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Vampir Hanzo kaslı Herobrine'i gözüne kestirmişti.
Vele vele. Herobrine'ın kanını emmek.
Sonra birden...
Hayır.
Ha, olamaz, neler oluyor? Ha, olamaz arkadaşlar, sadece bir rüyaydı galiba.
Hayır.
Ne? Olamaz, rüya değilmiş. Ulan hikayeyi ben anlatıyordum, neler oluyor? Hemen kalkmalıyım. Uf arkadaşlar, neler oluyor? Bir kabus mu görüyorum? Hayır olamaz. Sanki Herobrine'in sesini duydum. Herobrine neredesin? Herobrine sana sesleniyorum. Alo.
Yardım, yardım.
Arkadaşlar neler oluyor, neler oluyor, kafayı yemek üzereyim. Olamaz, bir önce Herobrine'i bulmamız lazım. Hadi bakalım, hop tamamdır. Herobrine lan buradaymış. Herobrine iyi misin dostum?
Aa, hayır. Aa, aa.
Sakin ol, seni şimdi hastaneye götürüyorum, tamam mı? Hadi bakalım gidiyoruz.
Fakir Bey, Herobrine Bey çok kan kaybetmiş. Yaşayabilir mi bilmiyoruz. Bir de damarlarında değişik bir kan akıyor. Ne olduğunu hala çözemedik.
Arkadaşlar rüyamda Herobrine'a vampir Hanzo saldırıyordu. Bu doğru mu acaba? Olamaz, rüyam gerçek mi oldu, ne oluyor? Herobrine'cim sakin ol, tamam mı? Sakin ol, iyileşeceksin.
Aa, fakir, bana bir şey olursa şehrimize iyi bak. Arkadaşlarımıza da iyi bak.
Merak etme Herobrine, merak etme. Olamaz.
Fakir Bey, sizinle özel bir şey konuşabilir miyim?
Tabii ki de doktor.
Kendimi iyi hissetmiyorum. Bir şeyler oluyor bana.
Merak etme, iyileşeceksin. Hemen dönüyoruz. Buyurun doktor. Gelin, ne söyleyecekseniz bana burada söyleyin. Evet, Herobrine iyileşecek, öyle değil mi?
Bakın Fakir Bey, size iyi bir şey söylemek isterdim ama maalesef ki Herobrine Bey'in durumu çok kritik. Her an onu kaybedebiliriz.
Ne? Hayır. Bu doğru olamaz. Lütfen hayır.
Size diyorum, bana bir şeyler oluyor.
Doktor bey, elinizden geleni yapın. Herobrine çok güçlüdür. Bunu da atlatacaktır.
Umarım Fakir Bey. Umarım öyle olur.
Herobrine dostum, sakin ol. Herobrine? Olamaz. Az önce buradaydı. Herobrine.
Hayır, bu imkansız. Bu olamaz Fakir Bey. Neler oluyor?
Bilmiyorum doktor bey. Şimdi buradaydı. Arkadaşlar burada değil miydi Herobrine? Evet buradaydı. Nereye kayboldu bu böyle? Nereye gitmiş olabilir bu? Doktor bey bir an önce bütün hastaneyi arayalım. Doktor bey. Doktor bey neredesiniz? Olamaz, şimdi buradaydı. Arkadaşlar neler oluyor? Olamaz. Herobrine yoksa düşündüğüm şey mi arkadaşlar? Anne!
Ha? Neler oluyor? Olamaz. Hepsi bir rüyaymış. Arkadaşlar çok garip bir rüya gördüm. Olamaz, fakiri kontrol edeyim en iyisi. Arkadaşlar çok kafam karıştı. Neler oluyor? Aha, pencerelerim kırılmış. Ne oluyor? Rüyamda o kadar saçma şeyler gördüm ki. İlk önce Vampir Hanzo Herobrine'i ısırıyordu. Ondan sonra fakir rüyadan uyanıyordu. Sonra diyordu ki bu rüya değilmiş, gerçeğe dönüyordu. Sonra fakir hastaneye gidiyordu. Herobrine fakiri ısırıyordu. Şimdi de ben uyanıyorum rüyadan. Çok kafam karıştı. Neler oluyor? Olamaz. Arkadaşlar bir şey anladıysanız yoruma yazın yani. Fakir kardeşim. Lan kapı niye açık? Fakir. Olamaz fakir. Lan yoksa rüyam gerçeğe mi dönüyor? Anneciğim korkmaya başladım. Fakir burada mısın? Neredesin fakir? Ses ver bana. Ee, olamaz anne.
Kan istiyoruz.
Lan ne oluyor? Bir an önce kaçmam lazım arkadaşlar. Burada anneciğim kaçmamız lazım. Hemen neler oluyor neler oluyor. Tamamdır arkadaşlar. Vampir Hanzo'nun evi burada. Hemen şuraya saklanalım. Hop açıyorum. İşte o kadar. Hop şöyle girelim. Şimdilik burada saklanabiliriz. Fakir vampir olmuş. Herobrine de vampir olmuş. İnanamıyorum. Herhalde burada güvende oluruz, öyle değil mi? Lan o sesle ne neler oluyor? Olamaz arkadaşlar. Boğuluyorum. Neler oluyor? Hemen şurayı kapatayım. Olamaz. Arkadaşlar olamaz, hemen kaçmam lazım. Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar kafam karıştı. Olamaz. Hemen büyücünün evine gideyim. Belki orada güvende olurum. Beni orada bulamazlar. Bu arada şehirdeki diğer herkes nereye kayboldu anlamadım. Evet, nasıl çalışıyordu bu? Evet hadi bakalım. Hop tamamdır arkadaşlar. Hadi gidiyoruz. Ay, işte burada. Ha? Büyücünün evi. Büyücü. Büyücü burada mısın? Çabuk, şehirdeki herkes kafayı yedi. Önce vampir Hanzo Herobrine'i ısırdı. Sonra Herobrine fakiri ısırdı. Doktor zaten kayıp. Şimdi de benim peşime düştüler. Olamaz, neler oluyor arkadaşlar? Nerede bunlar?
Zengin, sesime gel.
Ne? Ama bu ses, bu ses de ne böyle?
Sesime gel zengin.
Üst kattan geliyor. Neler oluyor arkadaşlar? Hemen şöyle gidelim. O, olamaz Hades!
He, size yaptığım büyüyü beğendin mi zengin? Yaşadığınız her şeyi rüyanızda görüyorsunuz. Size bilinçaltı büyüsü yaptım.
Demek bu yüzden rüya görüyorduk. Hades seni var ya şimdi yedim oğlum.
Hadi gel bakayım.
Gel lan buraya. Ha, ha, ha. O- olamaz. Nereye kayboldun lan? Nereye kayboldu bu? Olamaz. Arkadaşlar bu iş sarpa sarmaya başladı. Neler oluyor neler oluyor? Ha lan deprem oluyor. Olamaz. Ne oluyor lan? Kim ne oluyor? Ne oluyor? Neler oluyor?
Öyle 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 dışarı çık zengin, al sana. <laughs> Buraya gel zengin, kanını emeceğiz.
Olamaz, evi başıma yıkacaklar. Sakin olun size diyorum, sakin olun. Olamaz arkadaşlar bakayım. Nerede lan bunlar? İşte oradalar. Olamaz, gizlice hemen kaçmam lazım buradan. Yoksa ev başıma yıkılacak oğlum. Hadi arkadaşlar bir an önce kaçalım. Olamaz olamaz. Hadi hop ben kaçar. Olamaz arkadaşlar. Hades'in büyüsünün etkisi altındalar. Tamamdır. Galiba onları atlattım. Hades'in büyüsünü nasıl eski haline çeviririz bilmiyorum. Ama bir an önce kaçmamız gerektiğini biliyorum. Yoksa bunlar var ya beni parçalar. Olamaz anne.
Öyle öyle öyle. Kaçabileceğini mi sandın lo?
Es.
Kanını emeceğiz.
Arkadaşlar buraya kadarmış. Hakkınızı helal edin. Artık kaçacak halim kalmadı. Sizden korkmuyorum. Ne yapacaksanız yapın. Korkmuyorum sizden.
Öyle öyle ilk ısırığı ben alacağım lo. Gel buraya.
Orada durun bakalım. Yettim zengin, hop. Asla zengine zarar veremezsiniz.
Öyle öyle vampir Miray sen karışma lo.
Miray sen büyüden etkilenmemişsin.
O zaman seni de yeriz.
Kolaysa gelin deyin. Yürü, şimdi gitmemiz lazım.
Tamamdır Miray hadi.
Heh, tamam biz gidiyoruz sersemler. Hadi in bakalım, hemen kaçmamız lazım.
Miray son anda kurtardın beni. Bir an var ya orada kanımı emecekler sandım.
Önemli değil zengin. Onların üstündeki büyüyü kaldırmalıyız. Yoksa bu bizim ve şehrimizin sonu olur.
Farkındayım. Büyü yapan Hades'miş. Onu bulmalıyız.
Biliyorum, merak etme. O sersemi bulacağız. <laughs> Beni mi arıyorsunuz? Bakın ben sizi buldum. Olamaz. Hades ve zombi ordusu.
Şimdi ne yapacağız Miray?
Büyü bozacak asa tam bu sandığın içinde. Ama tabii ki de zombilerimi yenip onları alamayacaksınız. <laughs> Zengin, ben zombileri oyalarken sen de sandıkta Hemen asayı al, tamam mı?
Ama bu çok tehlikeli. Çok kalabalıklar.
Bunu yapmak zorundayız. Hadi ben başlıyorum. Gelin bakalım sersem zombiler. Sizden korktuğumu mu sandınız? Ya hiç toprak bükme gücü. Hop, şimdi yedim oğlum sizi. Hop, alın bakayım size, alın size, olamaz. Zombiler çok güçlü.
Onları yenemezsin.
Sen öyle san. Sizden korkmuyorum. Alın bakayım. Hop, al size. Tamamdır zengin şimdi.
Oyalamaya devam et Miray. Hadi bakalım. Hop şöyle tamamdır. Ya hiç sen şimdi görürsün.
Hayır, uzak dur sandıktan.
Asla durmam. Ha, olamaz, bütün hepsi burada. İşte bu kadar. Siz şimdi bittiniz oğlum.
Hayır zengin, yapma diyorum.
Ne yapmayayım bunu mu? Okus pokus al bakalım. Hop tamamdır arkadaşlar. İşte bu kadar. Olamaz olamaz. Bir an önce hemen şöyle şey yapmamız lazım. Tamamdır. Hepsini yakıyoruz. Hadi bakalım, az kaldı. Al bakayım size. İşte bu kadar. Alın bakayım size. Olamaz arkadaşlar, çukura düştük. Hadi az kaldı, çok az kaldı. Al bakayım sana. Al lan sana. Al bakayım. Olamaz. Arkadaşlar biraz hızlı olmamız lazım. Bu kadar yeter Hades. Al bakayım sana. Al bakayım Miray, dikkat et. Hop alın bakayım size. İşte size bir buz yağmuru. İşte bu kadar. Tamamdır arkadaşlar. Miray, Miray iyi misin? İyi misin Miray?
Ha iyiyim. Tamamdır. Bana çok zarar vermedi. Tamamdır zengin. Asaları ele geçirdik. Hadi bir an önce şehre gidelim.
Tamamdır. Yürü bakalım yürü.
Vule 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 vule. Çabuk lo. Onları bulmamız lazım lo. Kanlarını emmemiz lazım. Vule vule bana tıslayıp durma. Nereye gitti bunlar? Miray, zengin neredesiniz lo?
Bizi mi arıyordunuz bakayım?
Evet evet bizi arıyorlardı.
Uy, sonunda onları bulduk lo. Karnımız doyacak lo.
Hayal kurmaya devam edin bakayım. Hadi zengin sıra sende.
Tamamdır Miray.
O asa bize zarar veremez lo.
Amacım size zarar vermek değil, sizi eski halinize döndürmek.
Uy, ne sayıklıyorsun lo?
Hala büyünün etkisi altındalar.
Aynen öyle Miray. Ama şimdi bu değişecek. Okus pokus. Hades'in yaptığı büyü bozulsun.
Hes. Ha? Uf başım. Neredeyim ben ya? Neler oluyor?
Hayır, bana bir şey olmaz. Ha, lan benim burada ne işim var? En son hastanedeydim. Uy, başım dönüyor. Ne işim var la benim burada?
Gözlerime inanamıyorum. İşe yaradı.
Evet zengin yaşasın.
Arkadaşlar başardık başardık.
Zengin abi neler oluyor? Uf, çok garip bir geceydi.
Evet ya, harbiden çok garipti. Ulan Hanzo niye beni ısırdın?
Asıl Herobrine sen niye beni ısırdın?
Ee, hatırlamıyorum. Vole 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 ben de hatırlamayayım lo.
Tamam tamam, geçmiş geçmişte kaldı. Allah Allah ya. Ulan var ya bizi çok korkuttunuz. Neredeyse bütün şehri vampire çeviriyordunuz. Bir de şehir üstüne üstlük Hades'e kalıyordu.
Zengin abicim iyi ki yetiştin.
Neyse ki bugünkü belayı da atlatmayı başardık. Bugün harbiden çok ama çok korktum. Umarım siz de videoyu sevmişsinizdir. Ve gerçekten siz de korktunuz mu? Korktuğunuz sahneleri hemen yoruma yazın arkadaşlar, tamam mı? Videoyu sevdiyseniz de hemen like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü biz sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar ve hoşça kalın, güle güle.